Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Kampımızın yirmi birinci gününde konumuz yay dalgaları. Öncelikle atma. Kısa süreli tek bir dalgaya atma denir. Bakın bu bir atma. Kaynaktan kopmuş, artık ayrılmış. Özelliklerini incelemek için bu şekilde dalgaları tek olarak alıyoruz. Bir önceki videoda da öğrendiğimiz gibi R genlik denge konumuna olan maksimum uzaklıktır ve vurma şiddetine bağlıdır. Yaylarda tele ne kadar şiddetli vurursak oluşan genlik o kadar büyük olur. X ise genişlik, dalga boyu gibi de düşünebiliriz. Atmanın hızına ve kaynağın periyoduna bağlıdır. Dalga boyu dalganın hızı ile periyodunun çarpımına eşittir. Genişliği de dalga boyu gibi düşünebileceğimiz için genişlik dalganın hızına ve periyoduna bağlıdır. Atmalarda artık kaynaktan koptuğu için periyodu değiştiremezsiniz. Genişliğin değişmesi için sadece hızını değiştirmeniz gerekir ve dalgalarda hız da ortama bağlıdır. Yay dalgalarında yayı geren bu F kuvveti arttıkça ve yay inceldikçe atmanın hızı artar. Unutmayalım, dalgalarda hız her zaman ortama bağlı. Yay dalgalarında yay inceldikçe ve yayı geren kuvvet arttıkça atmanın yayılma hızı artar. Evet arkadaşlar, şimdi yay dalgalarının özelliklerini göreceğiz. Üç tane özellik var. Birincisi, birbiri içinden geçen atmalar kendi özelliklerini koruyarak geçerler. Yani birbirlerinden ayrıldıktan sonra hiç etkilenmeden yollarına devam ederler. Bakın iki tane baş yukarı atma birbirlerine doğru geliyor. Aynı ortamda ilerledikleri için hızları eşit. Tam üst üste geldiklerinde enerjileri birleşecekleri için genliklerini topluyoruz R bir artı R iki. Ayrıldıktan sonra bu R iki genlikli kendi yoluna devam ederken R bir genlikli de kendi yoluna devam ediyor. Atmalardan birisi baş yukarı birisi baş aşağı olursa birbirlerini söndürücü etki yaparlar. Genlikleri eşit olduğu için tam üst üste geldiklerinde hızları aynıdır. Titreşim devam eder ama bileşke genlik sıfırdır. Ayrıldıktan sonra her ikisi de kendi yoluna devam edecek. Burada genlikleri eşit olduğu için birbirlerini tamamen sönümlediler. Ama genlikleri farklı olsaydı büyükten küçüğü çıkarırdık.
Evet, ikinci özelliğimiz ise sabit uca gelen, bakın bu sabit uç ve bu nokta hareket etmiyor. Baş yukarı atma baş aşağı yansırken hareketli uca gelen atma ise bakın bu uç yukarı aşağı hareket edebiliyor. Dolayısıyla gelen atma kendi üzerinden geri dönecek. Yani sabit uçta ters dönüyor, hareketli uçta kendi üzerinden geri yansıyor. Sabit uçta baş yukarı gelmişse baş aşağı döndü. Genliği aynı ortama döndüğü için hızı ve genişliği değişmedi. Burada da serbest uç olduğu için kendi üzerinden geri döndü. Baş aşağı gelmiş olsaydı baş aşağı geri dönecek. Evet, ok yönünde bir saniyede bir bölme ilerleyen atmanın on saniye sonraki görünümünü çizin. Bakın bu sabit uç arkadaşlar. Baş yukarı geldiği için baş aşağı dönecek. Sayalım. Birinci saniyede burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hareketli uca gelince bu uç hareket edebildiği için kendi üzerinden geri dönüyor. Yedinci saniyede buradaydı. Geldi geri döndü. sekiz, dokuz ve on. Yani yansıdıktan sonraki görüntüsü burada olacak arkadaşlar. Ve bu tarafa doğru da ilerliyor olacak. Evet, bir saniyede bir bölme ilerleyen atmaların A beş saniye sonraki görünümleri, B on bir saniye sonraki görünümleri nasıl olur? A şıkkını buraya çizeceğim. K atmasının beş saniye sonraki görünümü sayıyorum. Başlangıçta buradaydı. bir, sabit uç olduğu için ters dönecek. iki, üç, dört, beş. K atması buraya geldi. L'yi de pembeyle sayayım. Buradaydı L atması. bir, iki. Hareketli uç olduğu için kendi üzerinden geri yansıyacak. üç, dört, beş. Kendi üzerine geri geliyor. Peki şimdi ikisinin de genlikleri eşit olup birisi baş yukarı diğeri baş aşağı olduğu için birbirlerini sönümlerler. Dolayısıyla beşinci saniyede burası düz çizgi olarak görünür. B şıkkındaysa on bir saniye sonraki görüntüsünü soruyor. K'yı saymaya başlıyorum. bir, sabit uç olduğu için ters döndü. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hareketli uç olduğu için kendi üzerinden geri dönüyor. sekiz, dokuz, on, on bir. K burada. L atmasıysa buradaydı. bir, iki. Hareketli uç olduğu için kendi üzerinden geri dönüyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
dokuz, on, on bir. O da üstüne geldi. İkisi üst üste geldikleri için enerjileri birleşecek. Dolayısıyla görünümleri on birinci saniyede genliklerini topluyoruz. Yapıcı girişim yaptıkları için bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, yay dalgalarının yansıması ile ilgili örnek çözmeye devam ediyoruz. Bir saniyede bir bölme ilerleyen atmalar için şekildeki konumdan kaç saniye sonra ilk defa girişimleri maksimum genlikte olur? Bakın bu atma baş aşağı gelip sabit uç olduğu için baş yukarı dönecek. Bu atmada baş yukarıydı. Hareketli uç olduğu için kendi üzerinden geri dönecek. Burada bir yerde karşılaşacaklar. Bu atmaya K, bu atmaya L diyeyim. K'nınkini sayıyorum. Göz kararı bir yere kadar geleceğim. bir, iki, üç, dört. K atması dördüncü saniyede burada. L atması ise bir, kendi üzerinden geri yansıdı iki, üç, dört. Bakın K burada, L burada. Yarımşar bölüm daha ilerlediklerinde K buraya geliyor dört buçuk saniyede. L de buradaydı. Yarım saniye sonra o da üstüne geliyor. Dolayısıyla dört buçuk saniye sonra ilk defa girişimleri maksimum genlikte olur. Evet, başka bir örnek. Şekildeki atmaların yayılma hızı bir bölme bölü saniyedir. Şekildeki konumdan itibaren kaç saniye sonra ilk defa birbirlerini sönümlerler? Sönümlemeleri için birinin baş yukarı, diğerinin baş aşağı olması gerekir. Bakın K atması geliyor, hareketli uçtan kendi üzerinden geri dönüyor. L atması ise sabit uçtan baş aşağı dönüyor. Demek ki birisi K baş yukarı, L baş aşağı olup bu bölgede bir yerde karşılaşacaklar. Tahmini yine sayalım. K buradaydı. bir, iki, üç, dördüncü saniyede K burada. L'yi sayıyorum. Buradaydı baş yukarı olarak. bir, sabit uç olduğu için ters dönecek. iki, üç, dört. Yarım saniye daha ilerlediklerinde K atması buraya geliyor. L atması da tam altına geliyor. dört buçuk saniyede birbirlerini sönümlüyorlar. Evet arkadaşlar, başka bir örnek yapıyoruz. Özdeş ve türdeş yayda oluşturulan atmalar oklar yönünde bir saniyede bir bölme ilerlemektedir. Atmaların beş saniye sonraki görünümü nasıl olur? Bakın bu sabit uca geldiği için ters dönecek. Ön kısmını sayıyorum. bir ters döndü. iki, üç, dört, beş. Ön kısmı buraya geliyormuş. Yani beş saniye sonraki görüntüsü bu. Peki diğerininkini sayalım. Serbest uç olduğu için kendi üzerinden geri dönecek. bir, geri döndü. iki, üç, dört, beş. O da buraya geldi. Şimdi bu yeşil atma ile mor atmanın bileşkesini bulacağız. Bakın burası kare ile buradaki kare özdeş olduğu için birbirlerini tamamen sönümlerler. Yani burası sıfır. Buranın genliği sıfır ama buranın karşısında bir şey olmadığı için son durumda bileşke atma, burası sıfır, burada bir bölme var. Bu şekilde olacak. Yani buranın üzerinde gösterecek olursam burası sıfır, burada bir bölme var. Bu şekilde. Evet, üçüncü özellik ise farklı kalınlıktaki yayların bağlantı noktasına gelen atmanın bir kısmı iletilirken bir kısmı yansır. Çok önemli. Gelen atma ile iletilen atma her zaman aynı yönlüdür. Bakın baş yukarı gelmişse iletilen atma baş yukarı. Baş aşağı gelseydi iletilen atma muhakkak baş aşağı olurdu. Şimdi yansıyan atmada ince yaydan kalın yaya gelmişse burası sabit uç gibi davranıyor. Dolayısıyla yansıyan atma ters dönüyor. Kalın yaydan ince yaya geldiğinde ise burası serbest uç gibi davranıyor. Gelen atma kendi üzerinden geri yansıyor. İnce yaydan kalın yaya atma gönderildiğinde bir kısmı iletildi, bir kısmı yansıdı. Gelen atmayla yansıyan atma aynı ortamda oldukları için hızları eşit olur. Kalın yaydaki hız küçüktür. Hız her zaman ortama bağlıydı. Genişlikler ise hıza bağlı. Dolayısıyla V bir ile V iki eşit olduğu için X bir ile X iki eşit. V üç küçük olduğundan dolayı X üç de küçük. İnce yaydan kalın yaya atma gönderildiğinde gelen atma ikiye parçalanıyor. Dolayısıyla gelen atmanın genliği en büyük. Ama R iki ile R üç arasında kesin bir yorum yapamıyoruz. Kalın yaydan ince yaya gönderildiğinde serbest uç gibi davrandığı için yansıyan atma kendi üzerinden geri döner. Kalın yaydaki ve yansıyan atma aynı ortama geri döndüğü için V bir ile V iki hızları eşit. İnce yaydaki V üç hızı büyük. Bu yüzden de X üç büyük, X bir eşit X ikidir. Kalın yaydan ince yaya gönderildiğinde genliklerde özel bir durum var. İnce yaydaki atmanın genliği en büyüktür arkadaşlar. Sonra gelen atmanınki en küçük olan da yansıyan atmanın genliğidir. Bu özel bir durum. Evet, şimdi bununla ilgili örnek yapıyoruz.
Aynı maddeden yapılmış kalınlıkları farklı yaylardan K'da oluşturulan atmanın O noktasından iletileni ve yansıyanı şekildeki gibi olduğuna göre V iki büyük V bir, X bir büyük X iki, B büyük A yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar K noktasında oluşturulmuşsa bu iletilen atma L'ye iletilmiş. Bu da yansıyan atma K'ya geri yansımış. Neydi kuralımız? Gelen atma ile iletilen atma her zaman aynı yönlüydü. Demek ki başlangıçta gelen atmamız baş yukarı olmalı ki bir kısmı iletilmiş aynı yönlü, bir kısmı da yansımış. Yansıyan atma gelen atmayla aynı yönde olduğuna göre kendinden daha inceye gelmiş olması gerekir. L yayı ince, K yayı kalındır. Buna göre ince yaydaki hız büyük olduğu için V iki büyük V birdir. Doğru. O noktasında ikiye bölündükten sonra ince yaydaki hızı büyük olduğu için aldığı yol da fazla olur. B mesafesi A'dan büyüktür. Genişlikler hıza bağlıydı. V iki büyükse X ikinin de büyük olması gerekir. Cevap bir ve üçtür. Evet, başka bir örnek yapıyoruz. Birbirlerine eklenmiş farklı kalınlıktaki K L M yaylarından K'da oluşturulan atmanın M'ye ilk iletileni ve O bir O iki noktalarından ilk yansıyanları şekildeki gibi olduğuna göre atmaların hızları arasındaki ilişki nedir? İletilen atma baş yukarı olduğuna göre başlangıçta oluşturulan atmanın da baş yukarı olması gerekir. Bir kısmı iletilmiş, bir kısmı yansımış. Yansıyan ters döndüğüne göre burası duvar görevi görmüş, kendinden daha kalına gelmiş. Yani L yayı kalın, K yayı incedir. Peki bu gelen atmanın bir kısmı iletilmiş, bir kısmı ters dönmüş. Yine ters döndüğüne göre burası duvar görevi görmüş, kendinden daha kalına gelmiş. Yani burası çok kalın. Kalınlık arttıkça hız azalıyordu. O yüzden K'daki hız en büyük, sonra L, en küçük hız da M'deki hızdır. Evet arkadaşlar, yirmi birinci günümüzü de tamamladık. Unutmayın, azimli olmak gerekir, düzenli çalışmak gerekir, istekli olmak gerekir. Bugün muhakkak yay dalgaları ile ilgili en az iki soru çözüp bana kaç soru çözdüğünüzü yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşça kalın.